Sese ne oldu aga? Kötü ya ses bayağı.
Aa, uh, aa, W W. <laughs> Amına koyayım. Kaç kaç. Döl.
Sadece beni öldürmeye oynuyor. Tık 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 tık. Pinglemenin <laughs> Oho. Ben gidiyorum ya. Gidelim abi buradan, yeter bu kadar.
Prime.
Çok oynadım, baydı.
Sen mi attın?
Bir de bir tane Zek vardı. Canımı çektirdi benim adam.
Ha o şey neydi, M M A.
Aha, M M A Pro canımı çektirdi çara.
O fena iyi oynuyor.
Oldu mu? Oğlum bana atıyor lan Xerath skill'leri.
Sevmiyorum ya ben onu.
Sana-
Oğlum adam ne yapıyor lan?
Abi bu Xerath Challenger çerçeve <laughs> haberin olsun.
Birazdan sövecek bana ama yaptığım şeyden dolayı.
Ne yaptın ki bakayım?
İzle.
O N T abi. Oo, double mı?
Ve double kill aldı kankası. Hadi be. Okey, nice. Bayağı. Üf. O ne oğlum?
Burada Erik var da sana çok uzak bu Erik ya. Sana geleyim ben, dur ya. Farm'ı saldım, bekle. Flash atmadı değil mi bu? Flash'ı var bunun.
Yok yok, flash'ı var.
Tamam, double kill verebiliriz kanka. Sinirlenme double kill verirsek.
Sıkıntı yok ya.
Gel.
Ne yapıyor? Shaco geliyor galiba.
Valla kanka bu. Oo. Naru! Naru!
Adam flash atmadı ya.
Eskimiyor. Yetenekler eskimiyor.
Atsa kaçardı.
Kanka ben de flash attığı yere denedim de showman olayım diye olmadı.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun burada ya? Kes şunu.
Oo. Bololo.
Clip that shit! Peta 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 peta. G G. <laughs> Osman'dan geldi sandık.
<laughs>
Her şey öyle bir osuruk geldi ki Blerp'ten.
Slay guys, slay.
Coming. Daha üstün olmalıyız burada. Kanka rahat ol. Rahat ol ya.
Castle buraya yürüttüm bilerek. Belki adam almadığımı düşünür. Başarılı mesela bak. Bunu düşünmüyorsanız League of Legends oyuncusuyum demeyeceksiniz. Scuttle'ın arkasına geçtim. Tokadı bir patlattım. Diğer tarafa yürümeye başladı Scuttle. Adam da koşuyor. Aa, Scuttle diğer tarafta, almam lazım hemen. Lillia.
Mel yarı can yedi lan. Babacım ultim de yok bak. Ben nefret ediyorum böyle gameplaylerden ya. Ah! Oh! Ah oh, ne oluyor anasını satayım ah oh. Oh! Ne diyeceğimi bilemedim ah oh ne ya. <laughs>